Evet çocuklar merhaba. Bugünkü videomuzda da yine canlılarda üreme, büyüme, gelişme ünitesini pekiştirmek amacıyla beraber soru çözeceğiz. Konu değerlendirme testi 3 numaralı testi şu anda çözeceğiz. Herkes kitaplarını hazırlıyor ve testimizi çözmeye başlıyoruz. Evet çocuklar, sayfa 229'da açtık. Evet, hadi bakalım başlayalım. Burada yine yeni nesil sorulara benzer bir soru var. Gözümüzü korkutacak gibi uzun duruyor. Ama bakalım soruda bağımlı, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenlerle ilgili bir soru var. Hemen tekrar edelim. Burada da zaten açıklamasını yapmış. Deneyde sayısı veya miktarı değiştirilen, yani benim kendi isteğimle değiştirdiklerime biz ne diyorduk çocuklar? Bağımsız değişken. Bağımsız değişkene bağlı olarak değişen de bağımlı değişken, yani biraz sonucu etkileyen kısım oluyordu. Kontrollü değişken de sabit tutulan değişkendi. Şimdi bu düzeneye baktığımda her ikisi de karanlık ortamda olduğuna göre demek ki bu bir veya her ikisinde bezelye tohumu ve her ikisinde de nemli toprak olduğuna göre buradaki farklılık gösteren tek şey ne çocuklar? Sıcaklık. Demek ki sıcaklık bizim nedir? Bağımsız değişkenimiz. Zaten şıklardan hemen elendi ve doğru cevap B. Bağımlı değişken de çocuklar çimlenmenin gerçekleşmesi. Yani bakıyorum bu ortamda mı çimlenme daha kısa sürede, örnek veriyorum, değişti, yoksa bu ortamda mı değişti, gerçekleşti. Dolayısıyla çimlenmenin gerçekleşmesi de bağımlı değişken. Su ve bezelye tohumu olması her ikisinde de ve karanlık ortam olması bile hatta, yani kontrol altında olana ışık da yazabiliriz. Çünkü her ikisi de karanlık ortamda. Buraya ışık da ekleyebilirsiniz aslında diye. Evet çocuklar, ikinci soru. Şimdi tanıttığı hayvan hangisi olabilir? Bakıyorum, akciğer solunumu yapar. Evet. Buradan tam olarak bir hangi hayvan olduğu ile ilgili tam bilgim olmayabilir. Yumurtayla çoğalır. Evet, buradaki yunus memeli bir canlı olduğu için asla olamaz. Devam ediyorum. Kuluçkaya yatar. Şimdi çocuklar kuş, timsah ve kurbağa yumurtayla çoğalır. Akciğer solunumu da yapabilir. Fakat kuluçkaya yatma işi içine girdiği zaman kuluçkaya yatan yumurtayla üreyen canlılar nelerdi çocuklar? Kuşlardı. Sürüngenler ve kurbağalar ve balıklar yumurtayla çoğalmasına rağmen kuluçkaya yatmadıkları için hemen buradan sorunun cevabını buldum. 3.
Yukarıdaki hayvanlardan hangileri yaşam döngüsü sırasında başkalaşım geçirir? Çocuklar, başkalaşım neydi? Yumurtanın içerisindeki besin miktarı yeterli olmadığı için yavru yeterince yumurtadaki besinle gelişemediği için gelişmemiş olarak dışarıya çıkıyordu ve gelişimini dışarıda tamamlıyordu. Bunlar neydi? Kurbağalar, kelebekler, arılar ve sivrisinek gibi böcekler ve sinekler diyoruz. Genel olarak biz başkalaşım geçiren canlılara kurbağa, kelebek, böcekler ve sinekler diyoruz. Yılan ve kertenkele yumurtayla çoğalır ve gelişimini yumurtadan çıktığında tamamlamış olduğu için başkalaşım geçirmez. Cevap C şıkkı. Evet çocuklar, dördüncü soru. Ömer'in tabloyu hatasız hale getirebilmesi için hangi basamaktaki işaretlemeleri değiştirmesi gereklidir? Hayvanların özelliklerini tanıtan bir tablo hazırlamış ve burada işaretlemeler yapmış. Bakalım nerede hata yapmış? Kuşlar yumurtayla mı çoğalır? Evet. Memeliler yumurtayla mı çoğalır? Tabii ki hayır. Kurbağalar yumurtayla mı çoğalır? Doğru. Demek ki bu yumurtayla çoğalmayı da bir hata yapmış. Yavru bakımı. Bir önceki sorumuzda da vardı. Kuşlarda yavru bakımı görülür. Yanlış. Memelilerde görülür. Kurbağalarda görülür diye hata yapmış. Çocuklar bu ikisinin yer değiştirilmesi gerekiyor. Kuşlarda doğru, kurbağalarda hayır demesi gerekiyordu. Yani cevap aslında yavru bakımı. Ama biz yine devam edelim. Sadece memeli canlılar doğurarak çoğalırlardı. Başkalaşım geçiren hayvanlarda kuşlar, memeliler ve kurbağalar konduğu zaman elbette ki kurbağalar olacak. Dolayısıyla yavru bakımında bir hata olmuş. Ömer'in bunu düzeltmesi gerekiyor. Evet, şemadaki canlıların çoğalma şekillerini takip edildiğinde hangi çıkıştan çıkarız? Çocuklar penguen. Penguen uçamasa da yine kuş grubundaydı ve yumurtayla çoğalırdı. Doğru. Burada yine bir kertenkele var. Kertenkeleler doğurarak değil, yumurtayla çoğalır. Dolayısıyla cevap ne oluyor? D şıkkı. Evet. Sezen'in hazırladığı panoda soru işaretiyle belirtilen yere hangi hayvanın resmi getirilmelidir? Bakalım. Yumurta ile çoğalır, başkalaşım geçirmez, yavru bakımı görülür. Hemen yavru bakımı görülen yumurtayla yürüyen canlılarda kuşlar olduğunu bildiğim için hemen C şıkkını işaretleyebilirim ama aslan, inek gibi canlılar doğurarak çoğalır ve memelidir. Dolayısıyla yumurtayla çoğalır da zaten A ve B şıkları elendi. Kaplumbağalar yumurtayla çoğalır ama yavru bakımı görülmez. O yüzden Bizim şıklarımıza uymadığı için yavru bakımı görülen, yumurtayla çoğalan ve yine başkalaşım geçirmeyen canlı türü de kuşlardır. Cevap C şıkkı. 7. soru. Numaralandırılmış canlılardan hangileri yumurtayla çoğalır? Bakalım, yumurtayla çoğalan kuşlar ve yılanlar evet yumurtayla çoğalır. Ama yarasa yumurtayla çoğalmaz. Nasıl çoğalır? Meşhur yarasalar memelidir ve tabii ki memeli olduğu için çocuklar doğurarak çoğalır. Cevap C şıkkı. 8'e geldik. Bulmacada iki tane canlı türü verilmiş ve bunların çoğalma şekillerini bize bulmamızı istiyor. Ben şimdi bölünme, tomurcuklanma, rejenerasyon bunlar neydi çocuklar? Bunlar eşeysiz üreme türleriydi. Eşeysiz üremede eşey hücresi yoktu, yani üreme hücresi yoktu. Eşeysiz üremede bölünme, tomurcuklanma, rejenerasyon veya vejetatif üreme çeşitleri vardı. Şimdi ben buraya baktığımda bir amipi, bir de hemen hidrayı gördüm. Ve amipin bölünerek hidranın tomurcuklanarak çoğaldığını biliyorum. Cevap o zaman ne oluyor? A şıkkı. 9. soru. Yukarıda verilen çiçeğin bölümleriyle ilgili hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Başçık ve sapçık olmak üzere iki kısımdan oluşan neydi çocuklar? Erkek organ. Şimdi peki erkek organ olduğuna göre şuradakilerden baktığımda çiçeğe su ve madde iletimini sağlayan kimdir? Gövdedir çocuklar. Aslında gövdenin görevlerinden bahsetmedik ama dolayısıyla polenleri üreten tabii ki erkek organdır. Renkli yapraklar taç yaprağın özellikleriydi. Fotosentez yapabilir olan kısımlarda yine yeşil renkli yapraklardı. Dolayısıyla erkek organın görevi polen üretmek olduğu için cevap 5. Evet, son sorumuza geldik. Çiçeğe ait yapıları şekilde gösteren Atakan hangisini unutmuş olabilir? Şimdi ben burada baktığımda çiçek tablası dediğimiz şu çanak yaprak, evet. Şu pembe olan taç yapraklar, evet. Şurada yeşil ve işte şu sap olan, şu toplam olan, yani şurası erkek organ, evet. Ama ben burada dişi organı göremiyorum. Şöyle vazo gibi olan çiçeğin ortasında olan dişi organı göstermeyi unutmuş. Cevap 5.
Evet çocuklar, şimdi merkezi sınavda çıkabilir kısmı var kitabımızda sayfa 233'te. Çocuklar bunlar biraz yeni nesil sorular ve eski konularla soruların bağlantılı olduğu konuları içeren böyle sorular. Güzel sorular. Bunları da sizlerle beraber çözmek istiyorum. Şimdi hemen sorumuza geçelim. Yukarıdaki şema ile ilgili verilen ifadelerin doğru veya yanlış olarak şekilde kutucuklara yerleştirelim. Üreme hücrelerin oluşmasını şuraya hemen bakalım. Yumurta ana hücresinden yumurta hücresi, sperm ana hücresinden sperm oluşması olayı nasıl gerçekleşiyordu çocuklar? Mayoz bölünmeyle. Peki yumurta hücresinin ve sperm hücresinin döllenme sonucu zigot oluşturması vardı. Zigot mitoz geçirerek embriyoyu oluşturuyordu. Embriyo gelişerek fetüsü, fetüs de gelişerek bebeği oluşturuyordu diyorduk. Şimdi bakalım, burası doğru dedik. 2. Eşeyli üremenin temelini oluşturan döllenmedir. Evet çocuklar, eşeyli üremenin temelini döllenme oluşturur. Zigotun mayoz bölünme geçirmesi sonucu oluşur. Embriyo yanlış çocuklar. Nasıl oluşur? Mayoz değil, mitoz geçirmesi sonucu oluşur. O yüzden bunun doğrusunun mitoz olması gerekiyor. Yani birin cevabı ne oluyor bu durumda çocuklar? B şıkkı. İkinci soru. Gül bitkisinin tohumu ve dalı şekildeki gibi farklı saksılara ekiliyor. Buna göre hangileriyle tamamlarsak cümlemiz doğru olur demiş. Bakalım. Birinci saksıya tohumla, ikinci saksıya da çocuklar bir dal konularak ekilmiş. Şimdi ben biliyorum ki eğer bir tohum söz konusuysa bu nedir? Bir eşeyli üremedir. Yani o yüzden birinci saksıdaki eşeyli olması gerekiyor. Yani A ve B şıkları zaten gitti. İkinci saksıda bitkinin kalıtsal özellikleri ana canlıyla çocuklar aynıdır, farklı değildir. Neden? Çünkü ana canlıdan yani gülden bir dal parçası alınıp da saksıya ekildiğinde bu eşeysiz üremede, değil mi? Dalın alıp başka bir tarafa ekilmesiyle çelik bir üreme dediğimiz vejetatif üreme oluyordu. Ve vejetatif üreme de neydi çocuklar? Eşeysiz üremeydi. Ve eşeysiz üremede sen eğer bir kırmızı gülden bir dal alıp ekersen burada beyaz gül çıkma şansı yoktur. Yani kalıtsal özellikleri ana canlıyla aynı olmak zorundadır. Cevap D şıkkı.
Evet çocuklar. Şimdi kurbağanın hayat döngüsünü de şöyle bir gözden geçirelim. Resimlerden gidiyorum şimdi, soruya bakmıyorum. Çocuklar yumurta, dişi kurbağa ve erkek kurbağa dışarıda döllenme oluyordu biliyorsunuz. Yumurtaları bırakıyorlar. Sonra yumurtanın içerisinden larva çıkıyor. Sonra larva büyüyüp gelişerek iribaşı oluşturuyor. İribaş zamanla kuyruğunu kaybederek yavru kurbağa, genç kurbağa ya da oradan da ergin kurbağa oluşuyor şeklinde bir döngü vardı. Ve bunları ben şimdi numaralandırırsam 1 numara yumurta, 2 numara larva, 3 numara iribaş, 4 numara yavru kurbağa, 5 numara da ergin kurbağa olması gerekiyor. Fakat burada biraz kafa karıştırmış olmak için yukarıdaki numaraları da karışık vermiş. Yani 1 numara 5 ile başlaması gerektiği için, gerçi kolaymış şıklar, A şıkkı olarak yanıtı görüyoruz. Yani 1 numara 5, sonra bunu 4, sonra 3, sonra 2, sonra 1 numara takip etmesi gerekiyor şeklinde hatasız bir şekilde sıralamalıyız. Şimdi dördüncü soruya geldiğimizde bakalım ne soruyor? Yıldız ve daire sembollerinin ilişkili olduğu cevaplar hangisi olmalıdır? Bakalım tohum içindeki embriyonun uygun şartlarda gelişerek yeni bir bitki oluşturmasına biz ne diyoruz çocuklar? Çimlenme. Tohumun ıslanarak, şişerek, çatlayarak yeni bir bitki oluşturma adına büyüyüp gelişmesi de toprak altında başlayıp toprak yüzeyinde devam etmesi olayına biz hayat döngüsü içerisinde toprağın üstüne çıkana kadar olan kısma çimlenme diyoruz. Bakalım tohumun çimlendikten sonra ilk yaprakları oluşunca yapmaya başladığı olan neydi çocuklar? Fotosentez. Yaprak oluştuktan sonra fotosentez ama toprağın altındaki kısımda yani çimlenme olayı şöyle. Önce şöyle koydum tohumu, sonra tohum birazcık kök saldı, sonra biraz daha artık büyüyüp gelişti ve yavaş yavaş artık toprağın dibine çıktı. Buralarda biraz biraz yapraklar oluşmaya başladı. Artık şu yavaş yavaş yani şöyle çıkıyor ya, uzadığını düşünelim. Şuraya kadar biz ne diyoruz? Toprağın altındakine çimlenme. Toprağın yüzeyine çıktıktan sonraki artık işte büyüyüp gelişme evresinde çiçeğin oluştuğunu vesaireyi falan düşün. Daha büyük hale geldiğine şu kısma da çıktıktan sonraya büyüme gelişme diyoruz. Cevap da ne oldu bu durumda? 2 ve 3 yani C şıkkı.
Evet. Bakalım eşeysiz üreme ile eşleştirildiğinde çocuklar deniz yıldızı rejenerasyonla çoğalıyordu. Rejenerasyonda neydi? Kopan deniz yıldızı kopan parçalarını tamamlıyordu. Kalan diğer kopan parçada kendini tamamladığında elimizde 2 adet yeni deniz yıldızı oluştuğu için bu bir üremeye giriyordu. Rejenerasyonla üreme. Burası bölünme yazdığı için yanlış olmuş. Çilek neydi? Vejetatif veya çelikle üreme dediğimiz yöntemle işte gülde olduğu gibi bir yaprak veya dalın alınıp başka bir yere ekilmesiyle ortaya çıkmasıydı. Bu neydi çocuklar? Bu resim bize hidrayı gösteriyordu ve hidrada tomurcuklanarak ürüyordu. Bu nasıl oluyordu? Hidranın kenarından bir çıkıntı çıkıyordu. Sonrasında bu büyüyüp gelişiyordu. İsterse ana canlıdan ayrılıp ayrı bir yaşam sürebiliyordu. İsterse de ayrılmayıp hidra ile beraber bu şekilde yaşamaya devam edebiliyordu. Bu da çocuklar planaryaydı. Planarya neydi? Diğer adıyla yassı solucan diyebiliriz. Planarya'da rejenerasyonla aynı deniz yıldızında olduğu gibi bir parçası koptuğunda bu parça kendini yenileyip bu parça da kendini yenilediğinde toplam 2 adet toprak solucanın yassı solucanın oluşmuş olduğu için cevap ne oluyor çocuklar burada hatalı olan? A şıkkı. Altıncı soruya geldiğimizde yine bir bağımlı bağımsız değişken sorusu. Soruya baktığımda hemen her iki kapta da sıcaklık farkı olduğunu gördüğüm için bağımsız değişkenin sıcaklık olması gerektiğini hemen anladım. A ve C şıklarını eleyebilirim aslında. Bakalım, özdeş fasulyeler diyor. Her ikisinde de nemli pamuk var. Demek ki fasulyeler ve fasulye türleri ve pamuğun nemli olması bağımsız değişken, pardon, sabit tutulan değişken olduğu için bağımlı değişken de bu şartlarda işte bu kapta çimlenme gözlenirken burada gözlenmez gibi bir sonuç elde edeceğim için bağımlı değişken de nedir? Çimlenme. Tekrar ediyorum. Eğer iki düzenek arasında bir fark varsa ben bunu kendi isteğimle değiştirdiğim için bağımsız değişken o olmalıdır. Cevap B şıkkı. Ve çocuklar son olarak hangileri doğrudur demiş. Bakalım. Yukarıda görselde verilen bir kaplumbağa bir de kuş türü var. Her iki canlı da başkalaşım geçirmez. Evet, doğrudur.
Sadece ördekte yavru bakımı görülür. Doğrudur. Yani ördekte derken yavru bakımı kuluçkaya yatar ve büyüyüp birazcık kendini hani kurtarana kadar, avlanma şansı olacağı olana kadar o arada anne yavrularına bakar. Her iki canlı kuluçkaya yatar. Yanlış. Kaplumbağalar kuluçkaya yatmaz ama kuşlar yatar. Bu hatalı. Cevap o zaman ne oluyor çocuklar? A şıkkı. Teşekkür ederim.